Hemen hızlıca konuğumuza e, geçiş yapmak istiyorum. E, Deva Partisi Mersin Milletvekili Mehmet Emin Ekmen bizlerle birlikte. Merhabalar Mehmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar efendim, iyi yayınlar. Sizi, konuklarımızı ve izleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, çok özür dileriz, yayın akışımızda ufak bir değişiklik e, oldu. Mecburi yapmak mecburiyetinde kaldık. Sizi de bekletmiş olduk. Kusura bakmayın tekrardan.
Estağfurullah.
Ee, sizin de vaktiniz çok yok bildiğim kadarıyla, çalışmalarınız var. Hemen hızlıca ben sorumu yönelteyim. Dün Terörsüz Türkiye sürecinin ilk toplantısı, ilk komisyon toplantısı gerçekleştirildi. Siz Yeni Yol grubunun üç üyesinden bir isimsiniz. E, hukukçu kimliğiniz de var. Tabii konuşulacak, aslında sorulacak çok başlık var. Yani terör tanımı Türkiye'de çokça değiştirildi. O hal sürecinden sonrasında terörle ilgili yargılamalar yine aynı şekilde çokça devam etti. Komisyonun ilk toplantısı nasıl geçti? E, neler konuşuldu? Biraz daha sizden dinlemek istiyoruz.
Yani e, yaklaşık sekiz saatlik bir toplantı oldu. Bir saatlik yemek molasını çıkarırsak e, yedi saat boyunca e, otuz dört milletvekili söz alarak e, bu süreç hakkında değerlendirmelerde bulundu. Önce gruplar adına sözler alındı. Biz biliyorsunuz orada Saadet Partisi İstanbul Milletvekili Sayın Bülent Kaya, Gelecek Partisi İzmir Milletvekili Sayın Mustafa Bilici ile birlikte bulunuyoruz. Grup adına yirmi dakikalık değerlendirme e, imkanını e, Bülent Bey'le ben e, kullandım. E, daha sonra e, partileri temsil eden milletvekilleri e, ve arzu eden milletvekilleri konuşmalar yaptılar. Bu değerlendirme ve herkesin bir perspektif ve vizyon ortaya koyduğu turda e, biz özetle e, bu komisyonun e, meclisin devreye alınma e, metodu olarak gecikmiş bir e, komisyon olduğunu, ancak bu haliyle de olumlu bir e, gelişme olduğunu, e, bu komisyonda sadece sürecin ihtiyacı olan yasal düzenlemeler yapmakla yetinilemeyeceğini bir motto olarak söylersek bu komisyonun herkes için adalet, herkes için özgürlük, herkes için demokrasi tartış- tartışmalarının zeminine dönmesi gerektiği ve iktidara, devlete bu zaviyeden tavsiyelerde bulunması gerektiğini hatırlattık. Sayın Erdoğan'ın işte beş ayaklı reform paketi, Sayın Devlet Bahçeli'nin siyasi partiler yasası, seçim yasası, siyasi etik yasası gibi vurgularını hatırlatarak bir an önce bu gündeme başlanmasının ve ülkede e, iç cepheyi tahkim etmek isterken iç cepheyi tahrip eden uygulamalardan uzak durulması gerektiğini hatırlattı. Elbette herkes yargılanabilir ama bu yargılamanın kişilerin masumiyeti ilkesi, lekelenmeme hakkı, Türk Ceza Kanunu'nun temel güvencelerinin ihlal edilmemesi, e, muhalif medyaya yönelik baskıların ortadan kaldırılması, yine muhalif sivil toplum örgütlerinin düşünce ve ifade özgürlüğü veyahut da örgütlenme özgürlüğünün önündeki engellerin kaldırılması, K H K'ların durumu gibi e, toplumun beklentilerine işaret ettik. Sürecin ihtiyacı olan bir yasal düzenleme var ama toplumun da ihtiyacı olan bir demokratikleşme ihtiyacı var e, demiş olduk. Daha sonra e, komisyonun çalışma usul ve esaslarına dair bir taslak metin dağıtıldı. Numan Bey gerçekten son üç aydır bu konuda ince bir işçilik ve diplomatik süreç de yürütüyor. Bunu kabul etmek gerekir. Ancak metin e, muhalefetin tab, e, beklentilerini karşılayacak bir metin değildi. on iki maddeden oluşan e, kapalı toplantı, medyaya kapalılık, e, tutanaksız çalışma ve bütün yetkileri başkanına biriktiren bir yaklaşımı vardı. Yine tanımında e, bir sorun vardı. Bu süreç dışında herhangi bir meseleyi ele almayı e, görev tanımı dışında bıraktı, bıra-, bırakıyordu o tanım. Muhalefet e, gruplarının ve milletvekillerinin, tabii ki Yeni Yol grubunun da e, eleştirileri neticesinde e, yaklaşık on beş ayrı noktada e, muhalefet talebini karşılayacak şekilde düzenlemeler yapıldı ve neticede geldiğimiz yerde e, Meclis Başkanı'nın komisyonu muhalefetle birlikte yönetmesi, basına açıklığın temel bir e, ilke olarak kabul edilmesi, tutanakların sürekli olarak tutulup yayınlanması, ancak e, gizlilik gerektiren bir toplantıda basına kapalı yapılabileceği gibi tutanakların da açıklanmayacağı konusunda komisyonun karar alabileceğini e, ifade etmiş oldu bu yeni düzenlemeler. E, bu anlamda e, Meclis Başkanı'nın çabası takdire şayan, AK Parti temsil heyetinin de muhalefet e, taleplerini karşılamada esnek davrandığını e, ifade edebiliriz. E, neticede bu cuma günü saat on dörtte Milli Savunma Bakanı, İçişleri Bakanı ve MİT Müsteşarı Başkanı'nın e, basına kapalı bir şekilde e, milletvekillerini bilgilendireceği bir toplantıda buluşmak üzere dağılmış olduk. Buradan ileriye doğru e, haftalık e, toplantılarla, gerektiğinde haftada birden fazla toplantı yapmak suretiyle sürecin ilerleyeceğini ifade edebiliriz.
Evet. Ee, bilmiyorum e, sorunuz var mı ama e, Mehmet Bey'in de çok e, var.
Şüphesiz var. Evet. Çok sorumuz var yani gündem komisyon.
<laughs> Hemen <laughs> hızlıca soralım. E, varsa eğer sorumuz, ben yoksa şey yapacağım.
Var, var. Ee, Mehmet Bey hayırlı olsun öncelikle Sayın Ekmen ama bir e, Ben şeyi merak ediyorum. Bir takvim ortaya çıktı. Haftada bir herhalde e, komisyon toplanacak. Bu kadar ön...
Minimum haftada bir, muhtemelen salı günü gözüküyor ama e, biraz da dinamik olabilir, yani gün değişebilir ihtiyaca göre.
Evet. Yani e, yeterli mi bu kadar önemli bir konu için haftada bir gün toplanıp, ki çok fazla komisyon üyesi de var, çok fazla konuşulması gereken başlık var. İşte hukuki durumlar, teknik durumlar, e, kapsamı ne olacak? Böyle baktığımızda e, haftada bir gün e, bir toplantı, bu kadar önem atfettiğimiz bir komisyon ve gerçekten e, Türkiye'nin de e, çok önemsemesi gereken bir süreç, bir çabanın içerisinde yeterli mi e, sizce?
Yani meselenin e, ağırlığını ve Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu dikkate aldığımızda yetersiz olabilir tabii ki. Bu arada e, iki konuyu ifade etmeyi unuttum. Birincisi e, önemli kararların beşte üç çoğunlukla alınacağı.
Evet.
İkincisi ise bu komisyonun prensip olarak otuz bir Aralık iki bin yirmi beşe kadar çalışacağı, ancak ihtiyaç halinde ikişer aylık süre uzatımının söz konusu olabileceği şeklinde. Dolayısıyla bu haftada biri işte beş aylık bir çalışma disiplini için düşünelim. Ama haftada ikinci ya da üçüncü günün konulmasında da bir e, sıkıntı yok. Yani bu da ifade edildi. Bir miktar işte bu komisyona akademinin, üniversitelerin, sivil toplumun e, gelip konuşması, uzmanların görüş bildirmesi e, esas alınacak. E, milletvekillerinden bence isteyenler gelip konuşabilecek. Bu konu biraz muallak kaldı ama bunun önünde bir engel yoktur e, e, sanırım. E, belki birkaç toplantıdan sonra bu toplantıların ağırlığı, sırası, e, içeriği gibi konular gündeme e, gelebilir. E, bir başka e, konu da e, bu, top, bu komisyonun e, ister sıfırdan bir yeni anayasa yapmak, e, isterse de e, bu meseleyle ilgili birkaç maddede değişiklik yapmak yoluyla olsun yeni bir anayasa mevzusunu gündemine e, almayacağı şeklindeydi. Bu e, muhalefetin de arzusu bu yöndeydi. E, M H P temsilcisi Sayın Fethi Yıldız'ın da e, bu yönde e, beyanatları oldu. E, bence e, çalışma aralığı ve ayrılacak zaman konusunda e, pratik kendi kendini üretecektir. Şimdiden katı kurallar konduğunu ifade edemeyiz eleştiri bağlamında.
Ben e, açıkladım ama ben şunu sormak istiyorum. Şimdi e, bu yılın sonunda biteceği konuşuluyor. Yani iki aylık bir eklenme süresi olabilir ama yani hedeflenen iki, e, yıl sonu e, acaba biter gözüyle mi bakılıyor yoksa yani fuzuli bir şey mi yani?
otuz bir Aralık iki bin yirmi beş e, usul ve esaslarda yazan on ikinci madde.
Evet.
Ama İkişer aylık aralıklarla uzatılabilecek. Yalnız Mustafa Bey'in sorusuna e, geri dönür, dönersek e, şunu da not etmek lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk defa böyle bir komisyon toplamıyor aslına bakarsanız. Geriye doğru gidelim. bin dokuz yüz doksan beşte e, Siyasi Faili Meçhul Cinayetleri Araştırma Komisyonu, Madımak e, Katliamını Araştırma Komisyonu, Darbeleri Araştırma Komisyonu, yirmi sekiz Şubat'ı Araştırma Komisyonu, Çözüm Süreci Komisyonu, Diyarbakır beş Nolu Cezaevini Araştırma Komisyonu. Buralara baktığımızda aylarca yüzlerce kişinin dinlendiğini görürüz. E, tarih yeniden yazılmayacağına göre aslında orada ciddi bir müktesebat var. Biz zaten bir öneri olarak bu ve benzeri sekiz on komisyonun tutanaklarının ve raporlarının e, bu komisyon münderecatı denildi eskiden e, kaydına alınarak e, bunlardan da faydalanma e, e, imkanını da ifade ettik. Dolayısıyla e, Mustafa Beyciğim bence gök kubbenin altında <laughs> söylenmemiş çok bir şey de yok. E, yeteri kadar tartışma da var. E, burada e, iktidar bu komisyon üzerinden bir eve dönüş yasasını istiyor. Biz de bu komisyon üzerinden toplumun değişik kesimlerinin mağduriyetinin giderilmesi için bir fırsat olarak görüyoruz. Bakalım optimal olarak nerede buluşacağız?
Mehmet Bey, müsaade ederseniz ben de şunu sormak isterim.
Tabii buyurun.
E, Hale meslektaşımın da izniyle.
Estağfurullah.
Şöyle, e, şimdi bu işin Kürt sorunu meselesinin bugünkü tablosunda konuştuğumuz bir dış politika ekseni var. Şimdi siz Cuma günü MİT, İçişleri Bakanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı yetkililerini e, dinlemeye hazırlanıyorsunuz. Muhtemeldir ki bir noktada herhalde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da komisyona davet edilecektir. Çünkü mesela P K K'nın silah yakma töreninde onun bir K C K ifadesi de vardı. Biz K C K'yı izleyeceğiz demişti. Hem bunu sormak isterim. Yani işin dışişleri, uluslararası ilişkiler boyutunda bu komisyon nasıl çalışacak diye. Hem de Mehmet Emin Bey, çok popüler olmaya başlayan, her açıklaması çok dikkat çeken bir büyükelçi var Ankara'da. O da A B D'nin Ankara Büyükelçisi ve kendisi aynı zamanda Trump yönetiminin Suriye özel temsilcisi. Onun bu soruna ilişkin de Osmanlı modeli açıklamaları oldu ki bu açıklama M H P lideri Devlet Bahçeli'nin e, Lübnan tarzı bir öneri olarak algılanan bir Cumhurbaşkanı yardımcısı Alevi olsun, bir Cumhurbaşkanı yardımcısı Kürt olsun açıklamaların hemen ardından geldi. Merak ediyorum, acaba hani bunları da bu komisyon deşecek midir? Ee, Ankara'da muhalefetle henüz arıza endam etmemiş olan Büyükelçi Barak bu şekilde komisyona davet edilip onun bu konudaki açıklamaları noktasında komisyon bilgi talep edecek midir?
Ee, sanmıyorum Yıldız Hanım. Yani biz niçin Amerika Büyükelçisi'ni meclise davet edip e, Türkiye'nin iç politikasına dair bir mevzuyu kendisiyle konuşalım? Bu kişisel görüşüm. Yine komisyonun dış politika ile ilgili olarak ancak Suriye'deki gelişmelerle e, ilgilenmek ve bilgilenmek dışında e, bir boyutunun olacağına dair bir emare yok. Bunun doğru olup olmayacağını da, yani büyükelçilikler ve diğer mevzularla ilgilenmenin doğru olup olmayacağı konusunda da e, ben çok emin değilim. E, e, ancak Barak'ı şöyle kabul etmek lazım. Lübnanlı bir ailenin çocuğu. E, Trump'a yakın ahir ömründe diplomatik e, kurallarla da kendini çok bağlı hissetmeden kendini doğrudan ifade eden biri. Ama onun Osmanlı milletine gönderme yapması, yani Osmanlı'daki çoğulculuğa e, gönderme yapması ile Sayın Bahçeli'nin ifadesi arasında da bir bağ olduğunu düşünmüyorum. E, çünkü ben yedi sekiz ay önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın dar bir halkada Alevi bir Cumhurbaşkanı yardımcısı atamak mevzusunu konuştuğunu duymuş idim. Sayın Bahçeli ile de bunu konuşmuş olabilir. Bahçeli de bunu milletvekillerine anlatmış. Basına değil, milletvekillerinden de yirmi gün sonra e, gündeme geldi. E, burada ben e, Lübnanlaşma ya da Iraklaşma, Irak'ta da öyle. Şimdi Lübnan'da Cumhurbaşkanı, Meclis Başkanı, Başbakan ayrı pozisyonlar ve anayasada yazıyor. Devletin birçok kurumunda da bu dağılım var. İşte burada Maruni olacak, burada Dürzi olacak, burada Şii, burada Sünni olacak gibi. Irak'ta da malum e, Cumhurbaşkanı Kürt, e, Başbakan e, Şi, Şii, Meclis Başkanı Sünni oluyor. E, bunlar hep anayasada yer alan mevzular. Türkiye için böyle bir ihtimal ben görmüyorum. Söz konusu da olmaz, doğru da olmaz. E, ama e, Yıldız Hanım, e, biz yıllarca şunu söyledik. Efendim seksen bir valinin kaç Alevi? Aleviler devlet kademesinde yeterince temsil ediliyor mu? Şu kadar emniyet müdürünün kaç Alevi gibi. Yeri geldi Kürt vatandaşlarımız e, bürokraside yeterince temsil edilmediklerini savundular, iddia ettiler. Şimdi Bahçeli'nin açıklamasını, madem ki Kürtlerle Alevilerle ilgili böyle bir ihmalkarlık var, o zaman bürokraside bu ihmalkarlığı, bu eksiği kapatalım şeklinde yorumlamak benim daha çok işime geliyor. Öbür türlü bir Lübnan e, modeli, bir Irak modeli üzerinden bir tartışmanın Türkiye için faydalı olmayacağını düşünüyorum.
Evet.
Ee, Mehmet Emin Bey, ya ben e, konuşurken şöyle bir şey söylediniz. Eve dönüş mümkün olacak mı? Bakıp göreceğiz işte e, bu komisyonun çalışmaları sonrasında.
Ee, şurayla bağlayarak sormak istiyorum. Eve dönmeyi bekleyen e, sadece dağdakiler değil. Eskiden bunları konuşurken çok tedirgin oluyorduk. Şimdi biraz daha rahat konuşabiliyoruz, bu bile aşama ama hani ovada da var yani eve dönmeyi bekleyenler. İşte Türkiye'de adalet konusu ciddi anlamda tartışmalı. Siz yani eve dönüş bu komisyonun çerçevesi içerisinde soruyorum. Sadece hakikaten Kandil'le, dağdakilerle mi sınırlı olacak? Yoksa mesela K H K mağduriyetleri başta olmak üzere çok sık dile getirildiği için soruyorum. Veya cezaevlerinde hakikaten işte ETÖ, FETÖ, Türkiye çok fazla örgütü tartıştı. Ee, böyle bir şey kapsamı genişleyecek mi? Yoksa bu komisyon hayır kardeşim bu sadece e, terörle, Kandil'le, dağla, P K K ile ilgili e, bununla sınırlı kalacak mı? E, bu konuda kanaatiniz ne ya da komisyondaki beklenti hava ne? Bu kapsam genişler mi? Bir yaşanabilir bir Türkiye inşası için bir e, başlangıca dönüşür mü buradaki çabalar sizce?
Şimdi komisyon bir siyasi müzakere ve mücadele alanı. Herkes tezini ortaya koyar, birbirini ikna etmeye çalışır. İktidar e, noktasına virgülüne dokundurtmadan bir yerde durmaya çalışırsa muhalefetin oradaki rolü işlevsizleşir ve komisyondan beklenen fayda ortaya çıkmaz. O nedenle muhalefetin e, yargılama sorunları, e, K H K'lılar, e, dünyada emsali olmayan FETÖ soruşturmaları, e, Covid mağdurları, e, hatta pardon kışlasız bedeli bekleyen e, gençler dahi bu süreçten bir umut içerisinde bize yazıyorlar. Madem ki e, terör sona eriyor, o zaman biz de yurt dışında yaşayanlar gibi kışlaya girmeden bedeliden faydalanalım diyorlar. Çok geniş bir şey alanı var, beklenti alanı var. Biz bunu komisyonun gündemine taşıyoruz, taşıyacağız. E, ancak e, iktidar bize bir eve dönüş yasasının ilk metnini getirdiğinde onların e, yaklaşımını öğrenebiliriz. Tıpkı dün bir taslağın dağıtılması gibi. E, benim ilk izlenimim iktidarın e, bu işi P K K ile sınırlı tutup FETÖ ve benzeri alanlara e, genişletmeme e, yanlışlığı içerisinde olduğudur. Biz de bunun yanlışlığını ifade ediyoruz, edeceğiz. E, bu, bu meclis zemininin iktidarın yasama pratiğinin dışında bu komisyonda da bir esneklik ve etkileşim olduğunu kabul edelim. Sayıyı, e, gruplara e, üye dağılımını, e, karar alma yeter sayısını e, ve daha birçok konuyu muhalefetin talebine göre revize ettiler. Ümit ediyoruz e, milletimizin geniş kesimlerini ilgilendiren Hukuksuzluk, adalet, yargı ve demokrasi sorunlarını ifade ettiğimizde iktidar da buna bir değer atfeder. Ama bugünden olumsuz bir şey söylemek yerine bu beş ayı dişimizle, tırnağımızla, her anımızla mücadele ederek geçireceğimizi ve iktidarı da ikna noktasında bir tutum alacağımızı, biz oraya oyun bozancılık yapmaya, masayı devirmeye, olmazı göstermeye gitmedik. Dün e, komisyonun çalışma usul ve esasları ile ilgili herkes eleştirince Numan Bey'in morali bozuldu. Ben de Numan Bey'e dedim ki Sayın Başkanım, siz bu konuyu bugüne iyi taşıdınız. Hiçbir genelge yayınlamasak bile bugünden sonra da iyi götürürsünüz. Size yönelik bir sıkıntımız yok. Ama şöyle kabul edin. Toplumun eleştirileri ve beklentileri var. Buradaki her bir muhalefet partisi milletvekili ilişkili olduğu sosyolojiye dönüp iktidarın bu alanda bir yumuşama, bir esneme, bir iyileşme göster- gösterme potansiyelini göstermek istiyor. Bunun da ilk e, görünümü bu şeydir, e, esaslardır. Dolayısıyla bizi teknik detaylar peşinde koşturan, siyasi bir pozisyon olarak sizi zorlayan insanlar gibi düşünmeyin. Toplumda sürecin terörsüz Türkiye'ye destek yüzde yüz. Yani evet, terör bitsin. Bu sürece destek yüzde otuzlardan yetmişlere geldi. Demokratikleşme başlıklarına destek yüzde elli ama eve dönüş yasasına destek yüzde yirmi yirmi beş. Eğer siz bunu yukarıya çekmek istiyorsanız o zaman muhalefetin herkes için adalet, herkes için demokrasi, herkes için hukuk devleti çağrısına cevap vermeniz gerekir. AK Partili arkadaşlar da lütfen bu tekliflerimize direnç göstermesinler dedik. Tesiri olmuştu. Birçok kişi de bunları söyledi zaten. Ve orada on iki maddede tam on beş değişiklik yapıldı muhalefetin talebi doğrultusunda. İnşallah bundan sonra da böyle olur.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz Mehmet Bey.
Ben teşekkür ediyorum Mustafa Bey, Yıldız Hanım ve bir arkadaşımız daha vardı, ekranda göremedim.
Rica ederim.
Herkese iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun. İyi günler.
Sağ olun.
Teşekkürler.